Vardı. Üstelik kanserdi, ülserdi. Ve üstelik kafası hala çekmeyi hayal ettiği filmlerle doluydu. Ölmeden önce bir kez daha motor demek istiyordu. Hakkında 100 yıla yakın hapis cezası istendiği sırada 12 Eylül'ün en baskıcı dönemlerinde ülkesini terk etmek zorunda kalmıştı.
Ben hapishanede beklerken eğer orada kavga etmiyor idiysem oradan daha önce kaçardım. Çünkü daha önce de anlattım. İstediğim zaman cezaevinden kaçarım dedim. Zamanını bekliyorum dedim. Zamanı geldi ve kaçtım. Hapishaneden kaçtım, Türkiye'den kaçmadım. Hedefimiz neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye. Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'ye gitmenin bir tek yolu var. Türkiye'de insanlara, özellikle sizin gibi genç insanlara çok iyi yaşama koşullarının hazırlanabileceği ortam. Eğer ortam hazırlanmazsa siz orada ne olursunuz biliyor musunuz? Bu dinamizmle gangster olursunuz. Kabadayılık hastalığına tutulur, hapishanelere düşersiniz. 20 sene, 30 sene, kiminiz ölür, kiminiz kurşunlara dizilir. Kiminiz bir kadına hasta olur, orada bilmem genel evin önünde, barın önünde vurulur. Kiminiz esrar kaçakçısı, kiminiz sigara kaçakçısı olarak kaldırımlarda ölürsünüz. Yok. Bir tek kurtuluş var. Devrim.
Bu dünyadan göçüp gittiği 84 Eylül'üne kadar Fransa'da yaşadı. Cezaevinde senaryosunu yazıp neredeyse her sahnesine yön verdiği Yol filmiyle Cannes Film Festivali'nde ödül alırken ölüm hemen yanı başındaydı. Yarı koma halde bile ülkesini sayıklıyor, ülkemi çok özledim diyordu ama zulmedenlere tepkisini dile getirmekten de çekinmiyordu.
Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Evet.